Fistane giymiş etekleri alaylı alaylı aman aman. Evet, sizin de evi... Ana kız ekranım nasıl buğulanmış? Şöyle mutfakta telefonum buharlanmış, haberim yok. Evet, eğer sizin de eviniz buradakiler gibi kirliyse hemen başvurun, gelelim. Dürüye'nin güğümlerini söyleye söyleye silelim efendim. Haydi buyurun. Yarın anlamıyorum.
Şimdi sarısını bu evde bekliyorum.
Ben bakmam.
Ne olacak niye?
Ay.
Ada mutfağı temizlememek için buradaki tencere temizledim.
Kadir camı nasıl sileceğiz? Ben bir kırklık kadınım.
Silemeyiz.
Hayatta yetişemem oraya.
Silinmesini bekleyenler var.
Hayır.
Yengem daha izlerken başı ağrıyor.
Ay vallahi başım ağrıdı.
Biz bütün gün o bizim büzüğü pokun içinde.
Gerçekten başım ağrıdı.
Ben ocağı temizlerim.
Bunu nasıl temizleyeceğiz?
Ocağa baksana.
Ne var ki orada?
Ay Allah ya.
Aa, ne mi var? Baksana ne var?
Evet, ne vereyim abime? Çiçek <laughs>
Oh.
Korkuyorum Yatağımın içini bekliyorum, kolunun üstünü de bekliyorum ama dolapların içinin dışında bekliyorum.
Ne vereyim abi?
Altı yatmadı ya da bunu da iddialıydı.
Bekle bekle, o evin içinde bekle sen. Hangi birine yetişelim? Mutfağa mı, tavana mı?
Bu evde fare var.
Gerçek.
Sabah gördük.
Ay korkan, en çok korktuğum şey fare. Geldiği anda kaçarım. Kadir'de bırakırım.
Oh.
10.000 lira veriyoruz ama.
Evde fare olduğunu ev sahibimiz de söyledi zaten.
Yok vallahi değil bak. Hayatta girmem. Hele fare varsa.
Savaştan çıkmış bir harabe gibi.
Duvarlara bir şey bir.
Vallahi evin içine sıçmış da gerisini bilmiyorum.
Pislikten yerini dökmüş yalak olmuş. Bir haldeki duşakabin fazla söze gerek bırakmıyor. Anlaşılıyor ki bu evin her etabı birbirinden zor geçti.
Banyoda yumurta kabuğu var.
Bakalım Rabia Hanım temizlediği için neler söyleyecek.
Mutfakta neler yok ki? Yenge şunu düşünsene. Kapının önü merdivenler, ayağımız geri geri gidiyor. Kapının önü versen içeri girsen dayağı yersin. Her yer kötü. Sürme ellerini ağzına sen de.
Aa, vallahi sinir bastı bana.
Giymiyorsun.
Bekle bekle, o evin içinde bekle sen.
Allah'ım ya.
10.000 lira veriyoruz ama.
Hele fare varsa.
Evet, size muhteşem bir hediye ile geldim. Şu aşağıda görmüş olduğunuz sayfaları takip edip ben misafir gittikten sonra en çok nereyi silmeyi seviyorum adlı soruma da doğru cevabı verirseniz resimdeki kahve makinesi sizin. Haydi buyurun, cevapları bekliyorum. Alev alıyor ortalık.